Peki. Şimdi, e, Çimsa var sırada. E, ama Çimsa ne zaman gelse farklı farklı izleyicilerimizden hep şöyle geliyor. Uzun vade bakabilir misiniz? Bu arada şunu da söyleyeyim. E, dün hatta güldüm. E, belki görmüşsündür. Bir soru geldi. Uzun, e, orta vade diye. Parantez içinde, e, dört beş ay, Doğu Bey'di galiba. dört beş ay yazmış. Dedim ki ya ne zaman orta vade dört beş ay oldu ya dedim falan. E, şimdi öyle bir şey yazılmamış ama uzun vade demiş. Hadi ben diyeyim ki bir yıldan uzun konuşalım. Çok uzun olmasın.
Yani şöyle zaten birazcık yurt dışının uzun vadesiyle, yani yabancı yatırımcı gelsin, yabancı yatırımcı gelsin diye bir beklentimiz oluyor. Biraz da konuyu uzatacağım, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Ee, yabancı yatırımcının kısa vadesiyle bizim orta vademiz e, birazcık aynı yere denk geliyor aslında. Yani bizim yatırımcılarımızın e, orta vadesi e, birkaç ay, uzun vadesi e, işte altı ay on iki ay arası gibi düşünülüyor. Ama aslında bu yabancı yatırımcının kısa vadesi desek bile yeri. Çünkü birkaç bilanço görmek istiyor yatırım, yabancı yatırımcı e, bir hisseye yatırım yaptığında. Çok bizim yatırımcımız gibi bakmıyor. Hatta bununla ilgili e, bir veri vardı. Üniversite döneminde araştırmıştım. Türk yatırımcısının ortalama bir hisse elinde tutması yedi günden kısaydı sanırım uzun vade olarak.
Hı hı.
E, o yüzden buna uzun, orta uzun vade bakacak olursak e, daha önce bu hissenin en yüksek gördüğü seviye e, kırk dokuz nokta elli bandı. Ve Çimsa tarafında da e, yani olumlu seyir devam ediyor. Ben bu seviyenin üzerinde kalıcılık gördükten sonra e, yükselişin de devam edeceğini düşünüyorum. Ve bir trendi sürmek için Volkan Bey on günlük hareketli ortalamayı takip ediyor. Daha kısa e, trend sürmek isteyenler e, yatırımcılar için de beş günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece e, bu seviye izlenmeye, bu hisse yukarı doğru sürülmeye devam edilebilir. Bir önceki e, yani en yüksek gördüğü tarihi zirvenin hemen altında e, kapanış ve açılışına bakacak olursak e, kırk sekiz nokta otuz beş görülüyor. Buranın üzerinde kaldığı sürece de Çimsa tarafında herhangi bir problem yok. Hatta Çimsa e, Nurullah Bey'in hissesidir diyebilirim. Nurullah Bey'in bir yayına denk gelirseniz eğer ona sorun, daha detaylı anlatacaktır sizlere. E, ama dediğim gibi beş günlük hareketli ortalamanın üzerinde ve e, özellikle e, kırk sekiz e, kırkın üzerinde kaldığı sürece Çimsa'yı sürmeye devam edebilir yatırımcılar. Ve kırk dokuz elli olan da tarihi zirvesine dikkat etmekte fayda var. Oradan ufak bir satış gelebilir. Satışların sonrasında güçlenirse eğer bu destek bölgelerini takip etmek önemli.